Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. 26 sağılır hayvanım vardı. Tabii bunların buzağısı danası vardı. Fakat son bir yılda 10 tane ineğimi kesmek zorunda kaldım. Artan maliyetler maalesef ürettiğimiz süt artan maliyetleri karşılamadığı için yavaş yavaş hayvanlarımızı kesmek zorunda kaldık. Ve şu anda 16 tane sağılır hayvanım var işletmemde. Büyümeyi hedeflerken maalesef küçülmeye başladık. Kaba yem, kesif yem, yani hayvanın gıdası, onlardan enerji maliyetleri, yakıt çok yüksek. Ardından işçilik maliyetleri ve bizim kullandığımız plastik malzemeler. Yani bunu traktörün lastiğinden tutun, sağım makinesinin parçalarına varana kadar her türlü aksam. Çok ciddi artışlar var. Fakat aynı oranda sütümüz artmıyor. Benim işletmem için 1 litre sütün üretim maliyeti yaklaşık 8,5 TL. Bu Türkiye ortalamasında 8,15 ile 10,30 arasında değişiyor. İşletmenin büyüklüğü, yapısı, çalışan sayısı, buzağı büyütüp büyütmemesiyle alakalı değişik faktörlere bağlı. Ama ortalama 8,5 ila 10,5 TL arası değişir. Ve biz 7,5 TL'ye süt satmaya zorlanıyoruz USK tarafından. İşletme dönemiyor. Dönemediği zamanlarda dönem dönem her ay, 2 ayda bir inek kesmek suretiyle kestiğimiz ineği bu hayvanlara yediriyoruz. Kestiğimiz inekten aldığımız paraya yem alıp bu hayvanlara yediriyoruz. Genç nesil artık bu işe gelmiyor. Cazip değil. Zaten para kazanmadığı gibi olanı da yiyor. Biz biraz idealist yaklaşıyoruz olaya. Vatan meselesi olarak bakıyoruz. Millet meselesi olarak bakıyoruz. Ben bu ürettiğim sütü sülaleme yediremem, içiremem. Bunu bu insanlar için üretiyoruz. Fakat bu da bir yere kadar. Devletin de şu an en büyük sıkıntısı enflasyon. Maalesef biz burada enflasyonun nedeni gibi görülüyoruz ama çiftçi, üretici enflasyonun ne nedeni ne de sonucu. Biz enflasyonun mağduruyuz. Çünkü bizim girdilerimiz 3 katına kadar arttı. Bu hayvanların yediği mısır silajı geçen sene 60 kuruştu kilogramı. 60 kuruş. Bugün 1,5 TL. Bu gördüğünüz basit saman. Bu gördüğünüz saman. Bu samanın balyası geçen sene 10-12 TL arasındaydı. 25-30 TL arasında şu an değişiyor fiyatlar. Yonca 4 TL'ye çıktı fiyatı. 1,5 TL'ydi. Şu anda Türkiye'deki bütün işletmeler, istisnasız bütün işletmeler, en büyükleri dahil kapasite düşürüyor. %30, %40, %50 ama düşürüyor. Sütün fiyatını belirleyen kurum USK olması gerekirken maalesef yapı değişikliğine gidildi. Enflasyonun ciddi artışı nedeniyle Gıda Komitesi'ne bağlandı. Gıda Komitesi bir şekilde bizim girdi maliyetlerimizi hesaba alıp almadığını bilmiyorum. Kaç tane ahıra girip girmediğini bilmiyorum. Bu hayvanın gebelik süresinin kaç gün kaç ay olduğunu hakkında fikri olduğunu da zannetmiyorum. Ama onlar oturdular ve sütün fiyatının 7,5 TL'de kalması gerektiğini beyan ettiler. Bunu da USK'ya deklare etmesi için gönderdiler. USK da bu fiyatı deklare etti. Fakat USK üreticiyi ve sanayiciyi koruması gereken USK aslında bir yerde çıkar çatışması yaşıyor. Neden? Çünkü USK'nın başındaki kişi sek sütün sahibi. Üretim bu miktarlarda kalır veya daha da düşerse maalesef bu defa talep enflasyonuyla karşılaşacağız. Yani enflasyonun üzerine bir de malın kıtlığı sebebiyle bir enflasyonla karşılaşacağız. Soframıza 100-120 TL'den gelen peynirin 150, 170, 200 TL'ye kadar çıkma ihtimali doğacak. Yani bu işin sonunda maalesef bedeli biz üreticiler ve tüketiciler, nihai tüketici ödeyecek. Çünkü dişlerimizi kesiyoruz. Çünkü geleceğimizi kesiyoruz. Başka çaremiz yok. Eğer kalanı yaşatmak istiyorsak tek çare biraz daha kötü, biraz daha döl verimi düşük, biraz daha hasarlı hayvanımızı kesip yem alıp kalanı kurtarmak. Günü kurtarmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Aylardır günü kurtarmaya çalışıyoruz. Ben destek istemiyorum zaten. Lakin sen bu destekle verdiğin şey artık bir şey ifade etmiyor. Biz oturalım konuşalım yani şu ahıra giren saman ne, yonca ne, yani yem ne, kaç para bunlar, kaç kilogram süt çıkıyor bir hayvandan. Maliyeti çıkaralım, uygun bir kar oranı koyalım üstüne. Kimseye muhtaç olmadan insanca yaşayacağımız bir rakam. Bizim istediğimiz şey bu. Biz dilenmek istemiyoruz. Biz devletimiz kötü duruma düşsün istemiyoruz. Biz USK'nın bu duruma düşmesini istemezdik. USK o ya da bu şekilde bizim referans fiyat belirleyen kurumumuzdu. 1.5 parite istedik. Basit bir şey. Verdiğimiz yem çarpı 1,5. Çünkü yem çok hızlı artıyor. Yem arttıkça bizim dayanma gücümüz kalmıyor. 1,5 olsaydı bizim en azından karlılığımız dahil giderlerimizi karşılar, bu kadar da inek kesmez. Basit bir saman 30 lira, 3 katına çıktı. Basit ya bu buğdayın artı. Avrupa'da bu hayvanların altına yatak yapılır. Bu Avrupa'da hayvanların altına yatak yapılır. Ben bunu kızlarımın mekanik tokluk yapsın, geviş getirsin diye veriyorum bunu. Kaçıyorum, maliyetten kaçıyorum. Yonca yemesi gerek. Bu hayvanların 5 kilo 6 kilo yonca yemesi gerek. 2 kilo yonca ile idare ediyorum. 15-20 kilo silaj yemesi gerek. Silajım bitiyor. Veremiyoruz. Yani 60 kuruş aldığım silaj, dökmek için 60 kuruş aldığım silaj 1,5 liraya dayandı. Benim maliyetlerim 3 kat arttı.
Durumumuz gerçekten çok perişan. 9'a üretiyor, 7,5'a süt satıyor.
Eğer bize el atmasalar gerçekten batıyoruz ya. Bu sektörden gelen arkadaşlar da bir daha kimse geri gelmez ya. Ben kendi şahsıma konuş. En geç 3 ay sonra adını sen söyle böyle devam ederse işletmeyi komple boşaltıyorum. Kesin karar aldım ya. Benden bu kadar. İster el atsınlar, ister atmasınlar. Acilen bir çözüm. Acilen. Çok acil hem de. Eğer bunu yapmazsanız adını sen sonra bu üreticilik, hayvancılık Türkiye'de bitiyor ya. Ya işçinin maaşını ödeyemiyorum ya. 50 tane sağlığım var. Bir ton süt üretiyorum. İşçiye maaş veremiyorum ya. Kendim çalışıyorum. Oğlumla beraber. Adam üretici kazanmaktan sonra ne olacak? En son batacak. Ben de batacağım yani. Ben de batıyorum. Hesaplar onu gösteriyor. Bizim sütümüzün fiyatı 10 lira olması lazım abi. Para kazanmamız için. Bu sektörün ayakta durması için bugün bu yemlerin hepsi böyle duracak. Biz 10 liradan sütümüzü vermemiz lazım. Yani biz para kazanmamız lazım. Eğer bu işin şartel olsun şap diye keserim adını siz. Eğer kesmezsem yazıklar olsun. Bugün zarar ettiğimi biliyorum, şartel keserim ama ben bunu mecbur sağlıyorum. Kendileri de onun için diyorlar adını sen söyle. Bunu mecbur sağacak diyorlar, adını sen söyle, zam yapmıyorlar. Sütün fiyatını ulusal devlet belirliyor. Yemi sanayici belirliyor. Peynirin fiyatını sanayici belirliyor. Herkes kendi belirliyor. Sütün fiyatını devlet belirliyor. Böyle bir sektör var mı? Allah için söyleyin siz. Yani üreten benim. Ben üretmesem kimse bir şey belirleyemeyecek. Benim fiyatımı devlet belirliyor, öbürlerine sanayiciler belirliyor. Var mı böyle bir dünya? Allah için konuşun ya. Ama üretici ateş attılar, kenara çekildi, seyrediyorlar. Etsinler bakalım nereye kadar edecekler. Ben sadece bunu söylüyorum. Allah yardımcımız olsun. Bizi kandırıyor, masada ütüyor. Şimdi 500 lira veriyorum diyor. Bizim hesabımız adını sesle 370 lira getirecek.
Vergisi hariç.
He, daha vergileri de hariç. Ondan sonra destekleme verdim diyor. Tarım Bakanı üretici zarar edecek, gelin verek diyormuş. Hazine Bakanı diyormuş ki ne enflasyon yükselir, gıda enflasyonu yükseltmeyek diyormuş. Ya ben batıyorum, ben batıyorum. Siz enflasyonla mı uğraşıyorsunuz? Siz 2 gün sonra bunun kökünü bulamayacaksınız. Gerçekten doğru yani. Kökünü bulamayacaksınız. Yok. Dışarıdan getirin, ithal edin. Siz bunu istiyorsunuz. 4.30'da kalkıyorum, 5'te sağmanede oluyorum. Her gün bu, her gün. Öyle baba yiğit varsa gelsinler adını siz. Her gün, Allah'ın her günü 365 günü de. Gelsinler. Ya ben 10 seneden beri Allah'tan kahvaltı yapmıyorum ya. Bunu da duysunlar ya. 10 seneden beri ben hanımla kahvaltı yapmıyorum. Çünkü denk gelmiyor.
Düvem 2 aylık hamile. Ha bu kadar. Buradan alıyoruz. Böyle götürüyoruz. Bunu yine yemle önüne koyacağız.
Litresini ben şu anda 9 liraya satıyorum. Ama hani isterim ki daha ucuza mal olsun. Gene de en ucuza satan benim. Neden derseniz ben diyorum ki benim diyorum tarla arpa tarlamdan geliyor. Darısı tarlamdan geliyor. Diyorlar ki ne ona para vermiyor mu? Veriyorum ama o kadar çok para vermiyorum yani ekimine dikimine. Tamam hepsi parayla ama bana da kalıyor işte içinden. Arpaya, darıya, yulafa, fıstık dalına mesela fıstık dalı alıyoruz, saman alıyoruz. Hepsi bunlar parayla. Bunlara yani hepsi parayla aldığımız için maliyeti yüksek oluyor. Sütün en az en az 15 lira olması lazım. Hayvancılığı bırakan çok kişi oldu. Bu yem yüzünden, yem pahalılığı yüzünden. İneklerini satan oldu. Kesime gönderen oldu. Hani yani iyi bir şey değil ama oluyor.
Kendi bölgemizde topladığımız pazarlanan süt miktarı yaklaşık %60 civarında aşağı düşmüş bulunmaktadır. Taleplere yetişememekteyiz. Çünkü üretim az, kesilen hayvan sayısı çok, bu işi bırakan insan üretici fazla. Yani bugün bulduğumuz, örnek vereyim, 1000 litre sütü bir ay sonra ben bulacağımıza inanmıyorum. Biz bu işi yapmayacağız, bırakacağız. Artık kim yapıyorsa yapsın ve bu insanları bu işten soğutur hale geldiler yani. İnsanların kar edememesi zaten birçok zorlukla insanları köyde tutmaya çalışıyor bu sektör. Ama son bir yıl içerisinde artık hayvancılık yapan şahıslar, işte kimisi herhangi bir firmada işe başlıyor, kimisi tır şoförlüğü yapıyor. Artık köydeki hayvancılık bitme noktasına geldi.